Köpeklerle konuşabilseydik ne olurdu? Köpeklerle konuşabilseydik hayatımız tamamen değişirdi. Onların düşüncelerini, hislerini ve ihtiyaçlarını anlama şansına sahip olabilirdik. Düşünün, sabah işe gitmeden önce köpeğinizin size "Bugün beni parka götür" dediğini duyuyorsunuz. Bu, sabah rutinimizi nasıl etkilerdi? Köpekler, sadık dostlarımız ama bazen ne düşündüklerini anlamakta zorlanıyoruz. Eğer onlarla iletişim kurabilseydik, belki de en sevdikleri oyuncaklarının nerede olduğunu öğrenebilirdik. Ya da neden bazı günler daha huzursuz olduklarını anlayabilirdik. Köpeklerin duygusal dünyası oldukça derin. Onların korkularını, mutluluklarını ve kaygılarını dinleyebilmek, insan-köpek ilişkisini güçlendirirdi. Hayvanların düşüncelerini anlamak, onları daha iyi koruma ve bakım sağlama fırsatı sunardı. Bir köpeğin "Beni seviyor musun?" diye sorduğunu hayal edin. Bu soruya vereceğimiz cevap, belki de köpeğimizle olan bağımızı derinleştirirdi. Sonuç olarak, köpeklerle konuşabilseydik, onların dünyasında kaybolurduk. Bu,